Merhaba arkadaşlar, güzel bir türev sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde: altmış santimetre uzunluğundaki bir tel kesilerek iki parçaya ayrıldıktan sonra parçalardan biriyle bir çember, diğeriyle bir kare oluşturuluyor. Oluşturulan bu şekillerin alanları toplamının minimum olması için çemberin çevresi kaç santim olmalıdır? Sorumuzu nasıl düşüneceğiz? Şimdi arkadaşlar bizim elimizde çember diyor ama ben onu daire yapacağım. Çünkü alan falan alacağımız için daha güzel olur. Daire ve elimizde bir de ne olacak arkadaşlar? Kare olacak. Şimdi arkadaşlar eğer biz dairenin çevresine x dersek kareye altmış eksi x kalıyor. Çünkü toplamları altmış olacak arkadaşlar bu tel. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Dairenin yarıçapı r olursa iki pi r eşittir x olması lazım. Doğru mudur? R'yi yalnız bırakırsam r eşittir x bölü iki pi. Bu bir cepte. Aynı mantıkla karenin bir kenarı da a olsun. O zaman dört a eşittir altmış eksi x ve buradan a'nın da altmış eksi x bölü dört olduğunu buldum. Arkadaşlar dairenin alan formülü neydi? Pi r kare artı da şey karenin alanı da a kare olacak arkadaşlar. Şimdi bizim istediğimiz fonksiyon bu. Gelin birlikte bunu bir düzenleyelim. Pi çarpı r kare x, r x bölü iki pi ise karesini aldım. X kare dört pi kare artı a kare de şöyle yazı vereceğim. altmış eksi x'in karesi bölü on altı. Şimdi arkadaşlar maksimum minimum sorularında biliyoruz ki türev alıp sıfır eşitlediğimizde istenen elde edilecek. O zaman arkadaşlar tabi şurada bir sadeleşme var. Ben şunu bir yapayım. Bir daha düzenleyelim bunu, daha rahat görelim. X kare dört pi, burası da altmış eksi x'in karesi on altı. Fonksiyonumuz bu. Tamam. Şimdi bunun türevini alacağız gençler birlikte. Türev alıyorum. X karenin türevi iki x, dört pi katsayı olduğu için aynen yazdım. Dikkat. iki başa düştü. altmış eksi x. Unutmuyorum. Parantezin için türevi altmış eksi x'in türevi de eksi bir. Şöyle yazayım. Ve on altı. Şimdi bunların toplamı sıfır çıkacak arkadaşlar. Devam ediyorum işlemlere. Şöyle yapsam öncelikle iki x bölü dört pi sadeleştirmedim bilerek. Şurada eksi iki var gençler gördüğünüz gibi. Ben bu eksi ikiye bunu karşıya atıvereceğim. Ne olacak? iki çarpı altmış eksi x bölü on altı. Şimdi şu ikiler birbirini götürdü. Şunlar birbirini götürdü. Bir içler dışlar yaparsak sanırım cevap geldi. dört x eşittir. Burada sadece pi kaldı. altmış pi eksi xp. Arkadaşlar x'i yalnız bırakmam lazım. O yüzden xp'yi sol tarafa atacağım. Atalım. dört x artı xp eşittir altmış pi. Buradan da x parantezini aldığım zaman dört artı pi eşittir altmış pi. X'i yalnız bırakmak için her tarafı dört artı yazamadım. Pi'ye bölüyorum. Yani benim cevabım x eşittir altmış pi bölü pi artı dört. Bakalım şıklarda var mı? Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an göremiyorsunuz, bulanıklaştı ama varmış, tamamdır. Edirne şıkkında var arkadaşlar. Demek ki doğru çözdük. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.